Eğer altmış yaşın üzerindeyseniz ve sabahları artık eskisi gibi istekli uyanmıyorsanız, vücudunuzda hissizlik başlamışsa, hatta eşinizle yakınlık kurma arzunuz neredeyse yok olmuşsa, bunu sadece yaşlılık sanmayın. Çünkü bu, yaşla ilgili sıradan bir durum olmayabilir. Çok daha derin ve sessiz bir problem olabilir. Zamanla tıkanan minik damarlar, özellikle de pelvik bölgedeki o hassas damarlar, sessizce dolaşımı yavaşlatır ve bir erkeğin içten içe geri çekilmesine neden olur. Gerçek şu ki, bu damar tıkanıklığını hiçbir ilaç tam olarak onaramaz. Ama doğa bunu yapabilir. Tabii nereden başlayacağınızı biliyorsanız. Ben Doktor Mehmet Erdem, otuz yılı aşkın süredir erkek sağlığı üzerine çalışan bir hekimim. Bu süreçte binlerce erkekle tanıştım. Genellikle kimsenin dile getirmediği bir gerileme yaşıyorlardı. Ama doğru yaklaşımla kendilerini hem fiziksel hem duygusal olarak yeniden toparlamayı başardılar. Belki de aradığınız çözüm ecza dolabınızda değil. Belki de cevap zamanla unutulmuş dört doğal bitkide yatıyor. Bu bitkiler sadece kan dolaşımını artırmaz, aynı zamanda yakınlığı, enerjiyi ve özgüveni de yeniden canlandırır. Şimdi gelin bu dört özel bitkiyi birlikte inceleyelim. Türkiye'nin dört bir yanında pek çok erkek bu doğal çözümler sayesinde hayatlarını sessizce ama kökten dönüştürüyor. Ama başlamadan önce eğer bu mesaj size hitap ediyorsa abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Belki de sağlığınızı, enerjinizi ve evet, özel hayatınızdaki sıcaklığı yeniden yakalamanın zamanı gelmiştir. Eğer bu söylediklerim sizde bir karşılık bulduysa yorumlara bir yazabilirsiniz. Eğer sizin için uygun değilse sıfır yazın ve size nasıl daha iyi destek olabileceğimi paylaşın. Bu içerik genel bilgilendirme amaçlıdır. Kişisel sağlık önerisi niteliği taşımaz. Herhangi bir sağlık sor- sorununuz varsa mutlaka uzman bir hekime danışınız. Şimdi yıllardır vücudunuzun sessizce ihtiyaç duyduğu ama fark etmediğiniz dört bitkiden ilkine geçelim. İlki ginseng. Yani dolaşım ve arzu için bir tür ateşleme anahtarı. otuz yıl boyunca altmışlarında, yetmişlerinde, hatta seksenlerinde olan pek çok erkekle konuştum. Her sessiz iç çekişin, her tereddütlü gece konuşmasının ve her gizli internet aramasının ardında aynı soru vardı. Hala bir erkek miyim? Evet, hala erkeksiniz. Ama kan akışı zayıflayınca, hisler azalınca, arzu uzaklaşınca insan bu cevabı unutabiliyor. İşte ginseng burada devreye giriyor. Mucize değil, köklü bir doğal destek. Doğu tıbbında erkek kökü olarak bilinen Panax ginsengi. iki bin yılı aşkın süredir erkek canlılığını yeniden uyandırmak için kullanılıyor. Özellikle de kan dolaşımı, istek ve dayanıklılık gibi konularda, ancak bunu sadece bir enerji takviyesi olarak görmeyin. Ginseng, yaş almış erkeklerde dolaşımı destekleyen güçlü bir bitkidir. Özellikle pelvik bölgeyi besleyen ince damarları gevşetir, genişletir ve yeniden işler hale getirir. İşte yaş ilerledikçe daralan damarlar da bunlardır. Oksijenin, hissin ve tepkinin zayıflamasına neden olurlar. Çoğu erkek bunun farkında bile değildir. Suçu ya strese, ya yaşa ya da eşine atar. Oysa gerçek çok daha sade. Damarlarınız artık eskisi kadar etkili çalışmıyor. Ginseng ise içinde ginsenosid adı verilen doğal bileşenler taşır. Bu maddeler vücudunuzun nitrik oksit üretimini destekler. Nitrik oksit ise damarları genişletmek ve kan akışını artırmak için vücudun kullandığı hayati bir moleküldür. Kısacası ginseng damarlarınızdaki sıkışıklığı açar. Adeta tıkanmış trafiği yeniden akıtır. Ve sadece kalbinize ya da beyninize değil, bedeninizin en özel, en anlamlı yerine de yeniden canlılık getirir. Bağ kurma, erkeklik ve özgüven duygusunu taşıyan o bölgeye. Bundan birkaç yıl önce Ahmet Bey'le tanıştım. altmış sekiz yaşındaydı. Kısa süre önce emekli olmuş. kırk yılı aşkın süredir evliydi. Yanıma biraz mahcup geldi. Dedi ki, hocam eşimle Artık bağlantı kuramıyorum gibi hissediyorum. Buradayım ama sanki içimde bir parçam eksik. Onu her sabah alınmak üzere altı yüz miligramlık kaliteli bir Kore kırmızı ginsengi ile başlattım. Üç hafta sonra tekrar geldiğinde bana gözlerimin içine baktı ve şöyle dedi. Sanki yeniden uyandım. Zihnim, bedenim, evliliğim. Hepsi daha hafif, daha canlı. Bu bir sihir değildi. Bu kan akışıydı. Ginseng'in yaş almış erkeklere sunduğu güç işte budur. Sadece performansı artırmaz. Aynı zamanda insanı yeniden burada hissettirir. Zihni berraklaştırır. İçten bir sıcaklık getirir ve yeniden güçlü, yeterli hissetmeyi sağlar. Ama her ginseng aynı değildir. Rastgele bir yerde satılan, multivitaminin içinde gizlenmiş bir versiyon değil. Klinik olarak test edilmiş, içeriği standart hale getirilmiş bir ürün gerekir. En iyisi, en az yüzde beş ginsenosit içeren Kore, kırmızı Panax ginsengi kullanmaktır. Düzenli kullanıldığında kalp damar sağlığını destekler, yorgunlukla savaşır ve en önemlisi pelvik bölgedeki dolaşımı yeniden canlandırır. Yani yakınlık, hissetme ve bağ kurma isteğini besleyen o temel sistemi güçlendirir. Eğer siz de son zamanlarda kendinizi uzaklaşmış, hissizleşmiş veya kopmuş hissediyorsanız, ginseng belki de yeniden başlamak için aradığınız ilk anahtardır. Ama şunu da unutmayın, ginseng sadece bir başlangıçtır. Çünkü bu bitki motoru çalıştırır. Ancak bir sonraki bitki yakıtı tam doğru yere gönderir. Ve üstelik bunu ünlü mavi hapların hedeflediği aynı enzimi doğal yoldan etkileyerek yapar. Hazır mısınız öğrenmeye? Eğer hala buradaysanız ve bu mesaj sizde bir yere dokunduysa, yorumlara bir yazarak hala dinlediğinizi ve hala umut taşıdığınızı bana gösterin. İkinci bitkimiz, keçi boynuzu otu. İlk duyduğunuzda kulağa komik gelebilir ama aslında ciddi bir dolaşım sırrıdır. Çoğu erkek bu ismi ilk kez duyduğunda gülümser. Keçi boynuzu otu mu? Hani şu internette şüpheli reklamlarda çıkan garip şeylerden biri gibi. Ciddiye alınacak bir tıbbi konu gibi gelmez. Ama size dürüst olayım. otuz yılı Aşkın süredir ileri yaştaki erkeklerin sağlığı ve özgüveniyle ilgilenen biri olarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu bitki, dolaşımı ve cinsel canlılığı yeniden kazandırmak için en çok önerdiğim doğal desteklerden biridir. Asıl adı epimedium'dur. Etken maddesi ise oldukça güçlü bir bileşik olan ikaryondur. Yani bu kulaktan dolma bir hikaye değil, gerçek bir bilimsel temele dayanır. İkaryon, vücuttaki P D E beş adlı enzimi baskılar. Bu enzim, mavi haplarla hedef alınan aynı enzimdir. Ancak burada önemli bir fark var. Keçi boynuzu otu vücudu zorlamaz. Yan etki riski taşıyan ani tepkiler yerine kan akışını ve hassasiyeti yavaş yavaş, doğal bir ritim içinde geri kazandırır. Bu da özellikle altmış yaş üzeri erkekler için çok kritiktir. Çünkü yaşla birlikte özellikle penis çevresindeki minik damarlar daralır, sertleşir ve esnekliğini kaybeder. Bu da demektir ki zihniniz istekli olsa bile bedeniniz artık eskisi gibi karşılık veremez. Beyinle vücut arasındaki sinyal zayıflar ve o yakınlık hissi bir bağ olmaktan çıkıp bir mücadeleye dönüşür. Aklıma gelenlerden biri de Mahmut Bey'dir. yetmiş iki yaşındaydı. kırk beş yıl inşaat sektöründe çalışmış gururlu bir adamdı. Bana dedi ki, hocam, mesele performans değil. Ben sadece eşime yeniden yakın hissetmek istiyorum. Yeniden kendim gibi olmak istiyorum. Ona, içeriğinde en az yüzde on ikaryon bulunan kaliteli bir keçi boynuzu otu ekstresi verdim ve bir ay boyunca düzenli kullanmasını önerdim. Kontrole geldiğinde sesi sakindi ama gözlerinde bir kıvılcım vardı. Dedi ki, birdenbire olmadı ama gerçekti. Sanki ışıklar tekrar yandı. İşte bu bitkinin yaptığı tam olarak budur. Suni bir ısı değil, doğal dolaşımı yeniden sağlar. Özellikle yaşla birlikte ihmal edilen bölgelerde sonuçlar başta küçük gibi görünebilir. Sabahları daha belirgin sertlik, daha sıcak bir tepki hissi, duygusal bir yakınlaşma. Ama zamanla bu değişim gözle görülür hale gelir. Keçi boynuzu otunun bir de dikkat çekici ikinci etkisi vardır. Testosteron seviyesini nazikçe yükseltirken Kortizol adı verilen ve arzu duygusunu sessizce öldüren stres hormonunu azaltır. Emeklilik kaygısı, sağlık korkuları ya da duygusal uzaklık gibi yükleri taşıyan erkekler için bu hormonal denge sadece faydalı değil, neredeyse hayati önemdedir. Eğer siz de bu bitkiyi düşünüyorsanız, dikkat etmeniz gereken şeyler var. Her gün düzenli olarak içinde en az yüzde on ikaryon bulunan iki yüz elli ila beş yüz mililitre arası bir ekstre kullanılmalı. Ama anında bir mucize beklemeyin. Ondan daha iyisini bekleyin. Yavaş yavaş gelen canlılık, sıcaklık ve yeniden bağ kurma hissi. Doğa böyle iyileştirir. Havai fişeklerle değil ama kan akışının ve özgüvenin sessizce geri gelmesiyle ve eğer kendinizi bir süredir yavaşça silinmiş gibi hissediyorsanız, bu bitki hayata dair sesi yeniden açar. Ama asıl şaşırtıcı olan şu ki, keçi boynuzu otu kanı yeniden akıtırken sıradaki bitki işi daha da derinleştirir. Kan dolaşımını vücudun en küçük, en ince damarlarında, yani his ve hazla doğrudan bağlantılı olan bölgelerde canlandırır. Merak ettiniz mi? Etmelisiniz. Hala buradaysanız ve bu bilgiler size hitap ediyorsa, yorumlara bir yazarak burada olduğunuzu, dinlediğinizi ve hala ilerlemek istediğinizi paylaşın. Şimdi üçüncü bitkiyle devam edelim. Üçüncü bitkimiz Ginkgo biloba. Unutulmuş bir dolaşım destekçisi. Açık konuşayım. Ginkgo biloba ismini duyan birçok ileri yaştaki beyefendi bu bitkiyi sadece hafıza için sanır. Belki geçmişte beyin desteği için bir takviye olarak denemişlerdir. Ama pek çoğu Ginkgo'nun asıl etkisinin sadece zihne değil, tüm vücuda, özellikle de yakınlığı etkileyen hassas damar sistemine olduğunu bilmez. Çünkü bu damarlar, vücudunuzdaki en küçük, en narin damarlar. Evet, beyninizde bulunurlar ama aynı zamanda pelvik bölgenizde de yer alırlar. Yani uyarılma, hissetme ve bağ kurma gibi temel işlevleri taşıyan dokulara kan ulaşıp ulaşamayacağını belirleyen yapılar. Ve ne yazık ki yaşlandıkça bu damarlar Plaklar ve zamanın etkisiyle en çok zarar gören yerlerdir. İşte tam da bu noktada ginkgo devreye girer. Asırlardır Doğu tıbbında kullanılan bu bitki, doğal bir kan sulandırıcı gibi çalışır. Damarları genişletir. Tıpta buna mikrodolaşım diyoruz. Yani kanın vücuttaki en ince yollara ulaşma yeteneği. Bu yollar tıkanırsa, ne kadar arzu duyarsanız duyun, beden karşılık veremez. Bu tabloyu muayenehanemde defalarca gördüm. Hatırladığım bir hastam var. Hakan Bey. yetmiş yaşında, emekli bir askermiş. Sağlık. Kağıt üstünde gayet iyiydi. Kilolu değildi. Tahlilleri normaldi. Ama bana dedi ki, vücudum artık benimle konuşmuyor gibi hissediyorum. İçim sanki donmuş. Ona günde iki kez yüz yirmi miligramlık klinik dozda ginkgo biloba önerdim. Beklemeye başladık. Dördüncü haftada enerjisinin arttığını söyledi. Altıncı haftada ise çok daha anlamlı bir cümle kurdu. Doktor bey, sanki yeniden hissetmeye başladım. Hem bedensel olarak hem duygusal olarak. Çünkü dolaşım sadece kan pompalamaz. Hisleri, duyguları ve özgüveni de yeniden canlandırır. Ve kan yeniden akmaya başladığında insanın tüm varlığı değişir. Yürüyüşünüz değişir, konuşmanız değişir. Sevdiklerinizle olan bağınız bile başka bir boyut kazanır. Ginkgo, dokulara oksijen taşınmasına yardımcı olur. Yaşlanan damarlardaki iltihaplanmayı azaltır. Hatta dolaşımla ilgili sorun, sorunlardan kaynaklanan sertleşme problemlerine karşı olumlu etkileri bilimsel olarak gösterilmiştir. Ve bunu herhangi bir yan etki yaratmadan yapar. Mavi haplar bunu bu kadar nazikçe yapamaz. Ginkgo ise bunu doğal, yavaş ama derin bir etkiyle gerçekleştirir. Ama burada da süreklilik şarttır. Ginkgo mucizevi bir hızlı çözüm değil. Bu bitki vücudunuzun eski yollarını yeniden açar. Yıllardır unutulmuş bir yolu düşünün. Zamana, toza, sessizliğe gömülmüş. Ama zamanla, sabırla o yol yeniden açılır. Tekrar hayat bulur. Eğer siz de son zamanlarda hissizlik yaşıyorsanız, yakınlık artık yavan ya da kopuk, kopuk hissediliyorsa, belki de bedeninizin uzun süredir ihtiyaç duyduğu şey tam olarak budur.
Ginkgo biloba. Bu bitki isteği zorlamaz. Onu mümkün kılar. Ve bana göre bu herhangi bir reçeteden çok daha değerlidir. Ama inanın, bu yolculuğun en dikkat çekici bölümü hala önümüzde. Çünkü ginkgo vücudun en küçük damarlarını canlandırırken sıradaki bitki çok daha özel bir şeye dokunuyor. Hormon sinyallerine, vücuda hala canlı olduğunu, hala arzulandığını, hala güçlü olduğunu hatırlatan o derin mesajlara. Ve bu beni bile şaşırttı. Dördüncü bitkimiz Tribulus terrestris, yani erkekliğin yeniden canlanması. Bir erkeğin canlılık hissi aslında derin bir meseledir. Bu sadece enerji ya da performansla ilgili değildir. Kimlikle ilgilidir. Ve bu his özellikle altmış yaşından sonra yavaş yavaş kaybolmaya başladığında insan sanki kim olduğunu unutmaya başlar. Bugüne kadar odama gelen pek çok beyefendi, sesi kısık, bakışları yorgun şekilde aynı şeyi söyledi. Artık kendim gibi hissetmiyorum. İşte bu yüzden sık sık Tribulus terrestris'e başvururum. Gösterişsiz ama güçlü bir bitki. Zamanın ve stresin yavaş yavaş aldığı şeyleri yeniden hatırlatır vücuda. Tribulus doğrudan hormonlara etki eder. Ama bunu dışarıdan sentetik testosteron yükleyerek değil, vücudun doğal dengesini bozmadan yapar. Hipofiz bezine sinyal gönderir. Bu bez, testislere doğal testosteron üretimini artırması için komut verir. Ve testosteron seviyesi doğal yoldan artmaya başladığında her şey değişmeye başlar. Kan akışı hızlanır. Kaslar daha sıkı, ruh hali daha berrak olur. Yakınlık hissi artık uzakta bir hayal gibi değil, yeniden ulaşılabilir bir gerçek olur. Tribulus'u yaş almış erkekler için asıl özel kılan şey ise damar yapısını da yeniden uyandırmasıdır. Özellikle pelvik bölgeyi besleyen damarları güçlendirerek dolaşımı kalıcı şekilde destekler. Hani o yavaşlık hissi vardır ya, temasın sıcaklığını, duyusunu, tepkisini kaybettiğiniz anlar. İşte bunun altında genelde dolaşım zayıflığı ve hormonal düşüş yatar. Ve Tribulus her iki soruna aynı anda destek verir. Bunu bana en iyi hatırlatan isimlerden biri Halil Bey'di. yetmiş dört yaşında.
Eşini yıllar önce kaybetmişti. Hayatında yeniden bir yakınlık kurmaya başlamıştı. Ama dedi ki, yeniden o kıvılcımı hissedeceğimi hiç sanmazdım. O günler geride kaldı sanıyordum. Ona yüzde kırk beş saponin standardına sahip, günlük beş yüz miligramlık orta düzeyde bir doz önerdim. altı hafta sonra geldiğinde sanki başka biriydi. Daha genç değildi belki ama daha canlıydı. Şöyle dedi, sanki yeniden buradayım. Tüm benliğimle. Tribulus bir kestirme yol değildir. Bir ilaç da değildir. Vücuda bir hatırlatmadır. Sen hala güçlüsün, hala karşılık verebiliyorsun, hala bağlantı kurabiliyorsun diyen bir iç ses gibidir. Düzenli kullanıldığında hem cinsel isteği artırır, hem de sertleşme ve dayanıklılık üzerinde olumlu etkiler sağlar. Aynı zamanda ruh halini, motivasyonu ve kalp damar sağlığını destekleyerek tam bir beden uyumu oluşturur. Ama belki de en önemlisi yeniden umut kazandırır. Çünkü hormonlar yerine oturmaya, kan yeniden rahatça akmaya başladığında zihin de arkasından gelir. Sadece bedenen değil, duygusal olarak da kendinizi yeniden hissedersiniz. Daha bağlı, daha açık, daha özgüvenli olursunuz. Ve eğer siz de uzun zamandır sessizce bir şeyleri kaybetmiş gibi hissediyorsanız, Tribulus bu yolculukta bir dönüm noktası olabilir. Size hatırlatır ki bitmediniz, kırık değilsiniz, zamanınız geçmedi. Sadece doğru desteğe ihtiyacınız vardı. Ve şimdi o desteği buldunuz. Artık bu dört özel bitkiyi tanıyorsunuz. Biri damarları açar, biri motoru çalıştırır, biri yolu temizler ve biri sinyali yeniden gönderir. Gerçek değişim ise bunlar birlikte çalıştığında başlar. Çünkü yeniden canlanmak ancak sistemin bütününe destek verdiğinizde mümkün olur. Eğer bu dakikaya kadar benimle kaldıysanız, zaten pek çok erkeğin unuttuğu bir gerçeği hatırlıyorsunuz. Yakınlık, güç ve bağ kurma duygusu yaşla yok olmaz. altmışta silinmez. yetmişte emekli olmaz. Ancak biz bedenimize gerçekten ihtiyaç duyduğu desteği vermezsek yavaşça solar. Bugün burada konuştuğumuz dört bitki ginseng, Keçi boynuzu otu, Ginkgo biloba ve Tribulus terrestris. Her biri farklı bir kapıyı açar. Sadece fiziksel olarak değil, duygusal olarak da sağlığınızı yeniden kurar. Bunlar geçici çözümler değil, sistemin kendisini besleyen, dolaşımı yeniden uyandıran, hissiyatı geri getiren, hormonları dengeleyen doğal kaynaklardır. Size şunu söylemek istiyorum. Bedeniniz size ihanet etmiyor. Sadece destek bekliyor. Yıllardır size fısıldıyor aslında. Kan akışı yavaşladı. Hormonlar değişti. Bazı sinyaller artık ulaşamıyor diyor. Bu bitkiler abartı değil, mucize de değil. Zamanla test edilmiş, vücudun diliyle konuşan gerçek çözümler. Ben altmışlarında en iyi yıllarının geride kaldığını sanan erkekleri gördüm. yetmişlerinde içinden içe bağlantıyı bırakmış olanları, seksenlerinde sadece zamanı tüketenleri ama dolaşımı, hormonları ve duygusal bağı yeniden desteklemeye başladıklarında içlerinden bir şey yeniden doğdu. Bu dönüşüm gösterişli değil ama sağlam, sessiz bir güvenle gelir. Daha dik durmaya başlarlar. Gülümsemeleri değişir. Eşlerinin eline yeniden uzanırlar. Kendi bedenlerinde gururla yeniden var olurlar. Size sahte umut vermek için söylemiyorum. Ben bu yolu birlikte yürüdüğüm yüzlerce erkekten biliyorum. Yaş almak gerçektir. Yavaşlamak da öyle. Ama silinmek, görünmez olmak, o içteki ateşi kaybetmek kaderiniz değil. Doğa bize yardımcı olacak gücü verdi. Bilim bunu doğruladı ve bedeniniz hala cevap verebilecek durumda. Eğer ona bir şans verirseniz, belki bu sadece bir değişiklikle başlar. Bir şişeyle, eşinizle yapılacak bir konuşmayla, belki de inanmaya başlamakla, bu hayat bölümünün sessiz, cansız ya da yalnız olmak zorunda olmadığını fark etmekle, bu dönem sıcak, derin, gerçek ve bağlı olabilir. Bitmediniz. Kırık değilsiniz. Sadece yeniden hatırlamanız gerekiyor. Sizde hala güç var. Hala hassasiyet var. Hala yaşam var. Eğer bu mesaj size dokunduysa, bugün bir şeyler içten içe kıpırdadıysa, bunu öylece bırakmayın. Adım atın. Merak edin.
Doktorunuza danışın. Ama en önemlisi bedeninizi dinleyin. Çünkü hala konuşuyor ve hala yaşamak istiyor. Eğer bu video size anlamlı geldiyse lütfen beğen tuşuna basarak yalnız olmadığınızı gösterin. Abone olun, bildirimleri açın. Çünkü bu kanal size özel sağlık tavsiyeleriyle her zaman burada olacak. Ve yorumlara şunu yazın: henüz bitmedim. Çünkü siz hala buradasınız. Ve yeniden bağ kurmak, güçlenmek, özgüven kazanmak için bir adım atıyorsunuz.